Bugün sizlerle Hunger Banger oynuyoruz. Ve Hunger Banger başlayacak. Ben size başlayınca haber veririm. Hemen arkadaşlar yeniden buradayız. Başlamadan başlattım videoyu. Bir yanlışlık oldu da ondan. Arkadaşlar bu arada ilk defa kulaklıkla çekiyorum videoyu. Şu ne yapıyor lan? Bunun tipine bak. Ağzı yok. Bu arada bizim tipi göstereyim arkadaşlar. Hemen böyle. Çok şekil. Hemen şöyle yapalım. Lan başla. Koş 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 koş. Tamamdır, bir diamond aldık. Diamond'ımız var. Çubuk da var. Oha. Full şeyler gitti. Şu oyundaki bug'a bak. Yuh yani bug'ı görmeniz lazımdı. Zaten gördünüz. Bir de görmeniz lazımdı diyorum deli gibi. Olsun şu yemekler falan al. Hadi kaçalım biz artık. Ne güzel diamond'ımız vardı. Bir de şunlara bakalım. Ha vuruyorlar, kaç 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 kaç. Setimiz hiç iyi değil. Bir poh yok sette. Bir yemek var. Bir poh yok. Kaç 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 kaç. Nereden kaçacağız bu arada ya? Şuradan kaçıverelim. Eyvah. O iyi. Bir bize bir şeyler verdi. U demir göğüslük. Ya öldük ya. Hemen yeniden bir server'a girelim. Buradan ters yöne gidiyoruz. Hemen şöyle gidiverelim. Aynen düz yol. Şöyle gidelim arkadaşlar. Ha, açık server. Girdik. Bu server'ı hiç oynamıştık. Ama sizlerle oynamadık arkadaşlar. Ben kendim oynamıştım. Ha, adamla kanki olduk. Tamam, adamla kanki olduk. Hadi başlar kanki. Ne bak onlara aşık mı oldun karı?
Tamam, bununla da arkadaşlar olduk. Aa, o çıktı. O adam çıktı. Ortada şu büyü masasını diamond zannettim. O adam yerine başka birisi geldi arkadaşlar. İki kişi geldi yeni. Bu ne zaman başlayacak ki? Aa, şuradaki şey yok. Onların da yokmuş. Ne zaman gireceğiz? Ay başlayacağız. Gireceğiz diyorum. Oha arkadaşlar, bug'ı gördünüz mü? Altımızı kazdık. Şurada o şey yaptı. Ne bakıyorsun lan? Karı. Tipsiz. Ne bakıyorsun lan? Üf, ne zaman başlayacak? Sıkıldık. Bir dakika arkadaşlar. Başlıyor. Arkadaşlar lan niye eğildik? Allah'ım yarabbim. İnşallah bir daha demir buluruz. Uuu, diamond. Tamam, hemen kendimize demir kılıç yapalım. Yaptık arkadaşlar. Lan demir kılıç yok oldu. Diamond da. Aa, tamamdır. Biri ölmüş burada. Ha, şuraya giriverelim. Aa, burada biri var. Setsiz. Gel. Seni gebertmezsem olmaz. Onun da şeyi varmış. Lan, lan kaç. Kaç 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 kaç. Kaç lan. Geberdik ya. Bu ne biçim bir server? Geberip duruyoruz. Hemen şöyle kökleyelim arkadaşlar. Bu neymiş? Aa, açık server. Girsene lan. Bu arada bug oldu arkadaşlar. Bizi buraya ışınladı. SG'nin server'ın dibine. Biz niye giremiyoruz bu arada?
Girdik de. Heh. Burası neresi? Orta nere? Orta nerede? O orta orada. Ortaya hemen koşmamız lazım zıplayarak. Arkadaşlar bu arada video... Arkadaşlar kökleyin. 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 Sandık. Aldığımıza bak ya. Uuu tamamdır. Şunlar. Tamamdır. İyi. Hiç yoktan. Lan kaç. Kaç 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 kaç. Peşimde mi? Hemen şuradan kaçalım. Buradan acil uzaklaşmamız lazım. Hiç hemen belimizi bir tamam tahta baltalı. Şuna bak. Lan bura nere? Hemen şurada şöyle şeyimizi giyelim. Bir ayakkabımız yok arkadaşlar. Lan kaç kaç kaç. Geberdik ya. Lan harita yüklemiyor, bu ne? Arkadaşlar isterseniz videomuzu burada noktalayalım. Boş kalmayın. Abone olmayı unutmayın.